Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fenerbahçe'nin bir önümüzdeki beş maçını alabilir miyiz sevgili Tuğba? Galatasaray ve Beşiktaş'ı konuşmuştuk. Fenerbahçe'nin beş maçını da görelim. Yine hakikaten çok zorlu fikstürler. Şampiyonluk adaylarında Samsun
Fenerbahçe'ninki yani değil mi?
bayağı zor. Değil mi?
Üç fikstüre de bakınca sanki böyle ilk etapta Fenerbahçe birinci sırada.
Öyle gibi. Ya gerçi Samsunspor Galatasaray'da da var. Beşiktaş'ın Galatasaray deplasmanı var. Tottenham var. Ya hepsinin ayrı zorlukları var. Burada tabii
Deplasmanlar e, ağırlıkta hem Trabzonspor deplasmanı, A Z Alkmaar deplasmanı, Samsunspor deplasmanı, Manchester United maçı.
evet. United maçının United maçının içeride olması çok iyi oldu tabii. Belki şunu söylemek lazım Ceyla. Yani United'la ilgili şöyle bir durum var. Beni endişelendiren ve bir yandan da belki ortamızda durabilir sevgili Tuğba. Almamıza gerek yok. Biraz üstüne şöyle konuşmak istiyorum. Şimdi United'da bu hafta, yani dün itibariyle aslında Ten Hag'ın gönderilmesi bekleniyordu. Bir Aston Villa maçları vardı. Aston Villa maçı sonrası sonuca göre gönderilebilir deniyordu. Ratcliffe oradaki yöneticilerden en büyük destekçisiydi. Ben karışmam, board bilir dedi. Tam böyle dememiştir de ben karışmam, yönetim kurulu bilir gibi bir ifade kullandı. Ee, ama Aston Villa maçı sıfır sıfır bitti. Direndiler. Salı günü, yani yarın bir toplantı olacak. Orada Ten Hag, Manchester United teknik direktörü gönderilebilir deniyor. Umarım Fenerbahçe kazandıktan sonra gönderilir. Çünkü eğer öyle olmazsa tam milli takım arasından sonra Manchester United Fenerbahçe maçına denk geliyor. Yeni teknik direktörlü olacağını sanmıyorum. O belki orada bir süreci yönetecek teknik direktörlü olur. Ama daha reaksiyon veren bir Manchester United olabilir. Yoksa ben Fenerbahçe'yi evinde United'e karşı kazanacak ekip olarak görüyorum temsilcimiz.
Umarım temsilcilerimizin tamamı e, yoluna kazanarak devam eder tabii ki. Tek temennimiz bu.
Jose Mourinho da United'e karşı kazanınca hakikaten basın toplantısını ayrı ayrı izlemek isterim yani.
Neler der acaba?
Hak, o bak o ayrı baş, başlı başına bir maç olur biliyor musun?
Kesinlikle. Peki ikinci saat dilimi e, dün oynanan iki maçı verdik.
Çok şık olur.
Diğer iki maçı da verelim. Yani Galatasaray Alanya Spor, Gaziantep Beşiktaş mücadelelerini de bir hatırlayalım. Sonra devam edelim.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Benfica, İsmail Yüksek'le ilgileniyor. Benfica, Kerem Aktürkoğlu'nun ardından bu kez Fenerbahçe'den İsmail Yüksek için harekete geçiyor.
Portekiz basınından Correio da Manhã'da yer alan habere göre Benfica'nın Ocak ayındaki ara transfer döneminde orta sahaya takviye yapmayı planladığı ve hedefinin Fenerbahçe'den İsmail Yüksek olduğu kaydedildi. Benfica'nın teknik direktörü Bruno Lage ve teknik heyetin İsmail Yüksek'in transferini milli futbolcunun nitelikleri nedeniyle istediği belirtildi. Benfica'nın orta sahasında Florentino Luis'in özelliklerinde bir başka isim olmadığı, Portekiz ekibinde yönetimin teknik direktör Bruno Lage'nin transfer isteğini karşılamak istediği ve orta saha takviyesi konusunda on milyon euroya kadar çıkabileceği vurgulandı. Güncel piyasa değeri on dört milyon euro olarak gösterilen İsmail Yüksek'in Fenerbahçe ile sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. Fenerbahçe forması altında doksan bir maçta sahaya çıkan İsmail Yüksek iki gol attı ve yedi asist yaptı. Fenerbahçe'de Mourinho'nun vazgeçilmezleri. Fenerbahçe'de takımın ortaya koyduğu futbol ne taraftarı ne de teknik direktör Jose Mourinho'yu mutlu ediyor. Portekizli çalıştırıcı milli arada farklı alternatifler üzerinde çalışacak ancak yeni on birini de dört kilit ismi yazdıktan sonra oluşturacak. Tecrübeli hoca Dominik Livakovic, Sofyan Amrabat, Dusan Tadic ve Sebastian Szymanski'yi şartlar ne olursa olsun kulübeye çekmeyecek. Bu sezona oldukça formda başlayan ve performansıyla dikkat çeken Hırvat eldiven, teknik direktör Jose Mourinho'nun ilk on bire yazdığı ilk isim. Transferin son günlerinde takıma katılan Sofyan Amrabat artık takımın kilit ismi. Sakatlanmadığı sürece kulübeye çekilmeyecek. Mourinho, Amrabat'ı top kesmede ve atakları olgunlaştırmada çok değerli görüyor. Deneyimli ön libero savunma arkasına attığı uzun pasları da daha çok deneyecek. Taraftar Szymanski'ye tepki gösterse de Portekizli hoca, Polonyalı oyuncusuna olan güvenini her fırsatta dile getiriyor. on numara pozisyonunda oynamayan Szymanski, sağ içte sekiz numara olarak forma giyiyor. Mourinho'nun dediklerini yerine getiren yıldız oyuncu, hem savunmaya yardımıyla hem de orta sahada bağlantı oyunuyla sınıfı geçmiş durumda. Tadic serbest kanat oyuncusu rolünde oynuyor. Mourinho, futbolcusunun tekniğine güveniyor. Hem sağ kanat hem de sahte dokuz oynadığı için birden fazla görevi yerine getirebiliyor. Fenerbahçe'de kayıp isim İrfan Can. Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci geçen sezonki performansını aratıyor. Yıldız futbolcu sarı lacivertli forma altında kariyer dönemini yaşayıp on dört gol sekiz asistle tamamladığı geçen sezondaki ilk on bir maçında süre alıp beş gol iki asiste imza atmıştı.
İrfan Can bu sezon ise Jose Mourinho ile istediği süreleri alamadı. Bu sezon lig, Avrupa kulvarlarında oynanan on bir karşılaşmada forma giyebilen, dört kez on bire girebilen tecrübeli kanat oyuncusu bir gol attı, bir de asist yapabildi. Bunda Mourinho'nun yeni transfer Saint-Maximin'i on bir oyuncusu olarak kullanması, Dusan Tadic'i de sağ kanatta değerlendirmesi etkili oldu. Öte yandan İrfan Can Kahveci'nin sözleşmesi sezon sonu bitecek. Yıldız futbolcunun kontratını yenileme konusunda görüşmeler devam ediyor. Milli Yıldız da takımda kalmak istiyor. Fenerbahçe yönetimi başarılı futbolcunun yıllık ücretini iki kat iyileştirip yeni imza atmaya hazırlanıyor. Cenk Tosun ve Oğuz Aydın kayıp. Fenerbahçe bu yaz önemli transferler yaptı. Belki isim olarak değil ama Beşiktaş'tan gelmiş olması nedeniyle Cenk Tosun ve Galatasaray'ın elinden kapılması ve altı milyon euroluk bonservisi nedeniyle Oğuz Aydın ilgi çeken transferler arasında yer aldı. Ancak iki oyuncu da bir türlü Mourinho'nun gözüne giremedi. Cenk, beş maçta toplam elli sekiz dakika süre bulabildi, skor katkısı veremedi. Oğuz ise üç karşılaşmada sadece yirmi iki dakika sahada kaldı. Medina, Fenerbahçe'yi iple çekiyor. Fenerbahçe, yaz transfer döneminde uzun süre Cristian Medina'nın peşinde koştu. yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusuyla kısa sürede anlaşma sağlandı. Ancak Boca Juniors'ın inadı kırılamadı. Teknik direktör Diego Martinez, öğrencisinin satılmasına kesin bir şekilde karşı çıkınca yaz döneminde transfer gerçekleşmedi. İki kulüp Ocak ayı için söz kesti. Ancak yaşanan bu gelişmeler Medina'nın performansını olumsuz etkiledi. Yıldız futbolcu son maçlarda ciddi form düşüklüğü yaşadı. Belgrano karşılaşmasında ise sakatlandığı için kenara gelmek zorunda kaldı. Boca ile Fenerbahçe arasındaki anlaşmaya göre Cristian Medina'nın sağlık sorunu yaşaması halinde Fenerbahçe transferden çekilme hakkına sahip. Bu nedenle Medina'nın sakatlığı endişe yarattı. Ancak yapılan kontrollerde yirmi iki yaşındaki futbolcunun ciddi bir sıkıntısının olmadığı belirlendi. Argentinos karşısında forma giyemeyen Tangocu'nun milli aranın ardından formasına kavuşması bekleniyor.